Hepsi Elon Musk'ın elinde. İnsan bedenine dokunan teknoloji, insanın kimlik duygusuna da dokunur, unutmayın. Peki Musk'ı izlerken aslında kendimizi mi izliyoruz? Sistemli baskı etkisi yaratıyor. Bir kışkırtıcı, provokatör yani. Bak, tepki üretir, tepki dikkat toplar, dikkat gündem kurar. İnternet kabilelerini kilitler. Burası en kritik nokta. Elon Musk meselesi şu. Ülke olarak, toplum olarak, halk olarak, birey olarak. Elon Musk, dijital çağın provokatörü mü, stratejisti mi? Tepki üretir, dikkat toplar. Şimdi senin arketip sisteminle gireceğim olaya. Amaç tepki, hedef duyguyu yönetmek. Musk'ta bu mod nasıl çalışıyor? Bakın, kısa cümleler sosyal medyada çok daha hızlı yayılır. Hız eşittir güç, güç eşittir gündem. Bu yüzden Musk'ın iletişim tarzında mikro açıklama yok. Uzun metin çok nadiren ve az olur. Çünkü bu bir stil. Açıklama değil, etki üretme stili. Ben de sizin gibiyim. Böyle der Musk. Milyarder ama mimi diliyle konuşuyor. Bu da kitlede şu hissi yaratıyor. Bizden biri. Bu parasosyal bağı kurmasına neden oluyor. İnsanlar liderleri yakın sandıkça daha çok savunurlar. Provokasyon sürekli olursa platformda norm kayar. Bir şeylerin sınırı kayınca da kötüye kullanım artar. Grok'un özellikle rızasız, cinsel içerikli, manipüle görüntü üretimi tartışmalarıyla gündeme gelmesi bu sınır kayması meselesinin çok pratik bir örneği olarak haberleşti. Siberpat'ın punch'ını yapıştıralım. Provokasyon bir araçtır. Ama araç sürekli kullanılırsa direksiyon kilitlenir. Şimdi stratejik Musk, gündemi satın al, dağıtımı ele geçir. Elon gündemi kaydırır, konuyu öldürür. Musk'ta stratejist modun temel hamlesi şudur bakın. Dağıtımı satın al. Eskiden dağıtım kimdeydi? Televizyonda, gazetede, dev platformlarda. Bugün dağıtım eşittir platform, platform eşittir X. Ve üzerine AI'yı gömüyorsun, Grok. Şeffaflık çağında oyun bozulur. Avrupa Komisyonu X'in DSA kapsamındaki şeffaflık yükümlülüklerini ihlal ettiği gerekçesiyle 120 milyon euro ceza verdiğini duyurdu. Bu şu demek, dijital çağda artık ben platformum, kafama göre davranırım devrini kapatıyoruz. Siberpat'ın yorumunu koyarsak Musk'ın stratejisi platformu büyütmekti. Ama büyüdükçe devletlerle aynı ringe çıkmaya başladı ve bu fark edildi. Grok'un devletlerle çatışma başlığına bakalım. Burada Malezya ve Endonezya var. Malezya'nın Grok'u engellediği ve Musk'ın X'i ile xAI hakkında yasal adım duyurduğu haberlere çıktı. Anlatı şurada kilitleniyor aslında. AI Rızasız içerik üretiyorsa bu sadece teknoloji değildir. Bu kamu düzenidir. Bu çok tehlikeli. Ve burada stratejist mod devreye girer. Musk için Grok sadece chatbot değil. Grok, X'in içine gömülü bir etkileşim motoru haline geldi. Etkileşim motoru büyürse platformda büyür. xAI'ın resmi sitesinde Super Grok Heavy gibi daha yüksek limitli abonelik, ürünleşme duyuruları yer almış durumda. Bu stratejist hamlenin ikinci yüzü. Provokasyonla dikkat çek, ürünle gelire hızlı çevir. Siberpat diyor ki stratejist gündemi konuşulmak için değil, satın alınabilir hale getirmek için kurar. Peki deepfake çağında gerçek nasıl öldürülür? Şimdi en kritik yer burası. Çünkü Musk'ın tam bilgi savaşının merkezinde bu. Grok rızasız ve manipüle içerik üretimi tartışmalarıyla gündeme geldi ya, bu tartışma bize şunu gösteriyor. Görüntü eşittir kanıt algısı çöktü artık. Bu çöküşün de bir sonucu var. Gerçek ortaya çıksa bile montaj deniyor. Sahte çıkınca da zaten her şey sahte deniyor. Bu da toplumun gerçeğe güven kasını iyice zayıflatmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda mağdurların üreticilere karşı sivil dava açabilmesini hedefleyen Defiance Act geçmiş. Haberlerde Grok etrafındaki tartışmalar bağlam olarak anılmaya devam ediyormuş. Yani devletler platformlar kadar üreten kişiyi de hedeflemiş durumdalar. Siberpat diyor ki bir teknoloji büyüyünce özgürlük değil sorumluluk sorulmaya başlanır. İngiltere'de Ofcom'un X'in Online Safety Act kapsamındaki yükümlülüklerini ihlal edip etmediğine dair seçenekleri değerlendirdiği yazılıyor. Bu ne demek? Musk'ın free speech anlatısı farklı ülkelerde farklı duvarlara çarpıyor. Peki ülkeler Grok'u mercek altına alıyor mu? Bizim Anadolu Ajansı da Grok'un rızasız manipüle görseller üretmekte kullanılabildiği gerekçesiyle ülkelerin denetimini arttırdığını yazdı. Bu cümle basit gibi ama devasa. Artık startup oyuncağı değil, kamu düzeninin bir konusu haline geldi. Pentagon'a Grok entegrasyonundan konuşuluyor. Şimdi korkutucu haber bu. Guardian'ın haberine göre Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafında Grok'un Pentagon ağlarına entegre edileceği açıklandı. Aynı haberde Grok'un çeşitli tartışmalar, hani bu şiddet, cinsel içerik üretimi ve bazı aşırı ifadeler iddiaları nedeniyle de eleştirildiği ve bazı ülkelerin erişim engeli getirdiğini de ifade etmiş. Bu ne gösteriyor bize? Musk'ın ekosistemi özel sektör sınırını aşmış durumda. Artık milli güvenlik alanına dokunuyor. Peki Siberpat soruyor, bir kişinin kontrol ettiği teknoloji ekosistemi devlet mekanizmasına girince kim kime bağımlı oluyor? İşte burada stratejist modun en sert hali var. Platform gündemi takip ediyor bakın. AI üretimi takip ediyor. Devlet ağı ölçeği takip ediyor.
Tweet ile gündem kurarsın, bir gün network'la gerçeklik kurarsın. Burada ortaya çıkan sonuç. Peki tanrı kompleksi mi, insanlık projesi mi bu? Şimdi Musk'ın en hassas alanı bu. Beyin. Reuters'a göre Musk, Neuralink 2026'ya doğru yüksek hacimli üretim hedeflediğini ve operasyonları daha fazla otomasyona taşıma planından bahsetmiş. Haberde ayrıca implantların denemeleri ve fonlama bilgileri de var. Bu başlığı psikolojik olarak tetikleyelim. İnsanlığın sınırı kalkıyor heyecanı, bedenime ne giriyor korkusu, kontrol kimde kaygısı. Musk'ın davranış modelinde Neuralink gelecek anlatısının en uç noktası. Sadece araba değil, roket değil. Bakın, önemli nokta burası. İnsanın kendisi, insan bedenine dokunan teknoloji, insanın kimlik duygusuna da dokunur, unutmayın. Peki senin altı arketipinle Musk hangi modu ne zaman açacak? Bir, kışkırtıcı, provokatör yani. Bak, tepki üretir, tepki dikkat toplar, dikkat gündem kurar. İki, stratejist yani manipülatör. Dağıtım ele geçirir, o X'i takip eder yani AI'yı yani ürünleşmeyi. Üç, sahneci yani narsistik tarafı. Kamerayı sever çünkü kamera mesajın dağıtımıdır. Dört, kaosçu yani eğlenceci. Meme kültürüyle ciddiyeti sabote eder. Bu bazen özgürlük hissi verir, bazen sınırları eritir. Beşte intikamcı var yani yaralı. Eleştiri artınca kişisel savaş moduna kayma riski internet kabilelerini kilitler. Altıda da sistemli zorba var. Burası en kritik nokta. Bir insan zorba olmayabilir ama platformun gücü sistemli baskı etkisi yaratıyor. Çünkü görünürlük, erişim, kurallar hepsi Elon Musk'ın elinde. Musk'ın gerçek yüzü IQ değil, ölçek. Peki Musk'ı izlerken aslında kendimizi mi izliyoruz? Elon Musk meselesi sevmek sevmemek değil bakın. Elon Musk meselesi şu. Dikkat ekonomisi bir insanı imparator yapabilir mi? AI ile platform birleşince gerçeklik hissi kimde olacak? Devletler bu oyunda geç mi kaldılar? X'in Avrupa Birliği'nde DSA cezası, Grok'un bazı ülkelerde engellenmesi ve yasal süreçler, Birleşik Krallık'ta inceleme, Amerika'da deepfake yasaları ve Pentagon'un entegrasyonu, bunların hepsi aynı şeye bağlanıyor. Teknoloji artık sadece ürün değil, güç haline geldi. Peki biz neredeyiz? Ülke olarak, toplum olarak, halk olarak, birey olarak. Yorumlara yaz. Sence Musk baskın olarak hangisidir? Provokatör mü, stratejist mi? Yoksa ikisi birden mi? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Davranış analizlerimiz devam edecek.